Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem masrafsız hem de çok lezzetli bir börek tarifim olacak. Sizleri çok bekletmeden buyurun tarifime geçelim. Tarifim için öncelikle bir tatlı kaşığı tepeleme dolu dolu tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı kuru mayamız var. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Ve bir su bardağı ılık sütümüz var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına lütfen özen gösterin. Yoksa mayamız aktifleşmez. Tarifimiz istediğimiz sonucu alamayız. Evet, karıştıralım malzemelerimizi. İyice mayamızı eritelim. Unumuzu ekleyeceğiz hemen. Mayamızı ve tuzumuzu güzelce erittik. Hemen unumuzu ekleyelim. İlk etapta 4 su bardağı un ekliyorum ben. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Çok sert bir hamur yoğurmuyoruz. Unumuzu eklerken lütfen dikkatli olalım. Her un aynı değildir. Unun kalitesine, markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Birkaç dakika boyunca yoğurduğum hamurum gördüğünüz gibi elastik bir kıvam aldı. Bu şekilde yumuşak bir hamur yoğurduk. Hamurumu yarım saat dinlendiriyorum. Daha sonra bezelere böleceğiz. Üzerini kapatalım. Yarım saat dinlendirelim arkadaşlar hamurumuzu. Hamurumu yarım saat gibi bir süre dinlendirdikten sonra tezgaha hafif un serpiyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Birkaç saniye sadece tezgahta yoğurduktan sonra hemen bezelere böleceğim. Hamur kesme kartıyla eşit bezelere bölelim. Bezelerimizi küçük alacağız. Mandalina büyüklükte bezeler elde edelim arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuzun tamamını bu şekilde bezelere ayıralım. Benim hamurumdan 13 eşit beze çıktı arkadaşlar. Şöyle borcamıma ben eritmiş olduğum 150 gram tereyağını ekledim. Üzerine bir parmak eksik diyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Güzelce bu şekilde karıştıralım.
Bezelerimizin tamamını şöyle yağ bulayarak iki elimizle birazcık daha genişleterek bu şekilde bastırın. Genişleterek borcama alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra bezelerimizi toplamda 40 dakika dinlendireceğiz. Zamanınız varsa 1 saat, 1,5 saatte dinlendirebilirsiniz. Ne kadar çok dinlendirirsek bezelerimiz o kadar rahat açılacaktır. Bezelerimin tamamını bu şekilde yağ karışımına bulayarak yağ batırdım. Evet arkadaşlar, 40 dakika bilemediniz yarım saat dinlendirelim bu şekildeki rahat açabilelim. Üstünü kapatıp ben dinlendirmeye alıyorum. Yeteri kadar dinlendirdiğim hamurlarımı hemen açmaya başlayacağım. Elimi biriken yağlara sürüyorum. Önce tezgahımızı yağlayalım. Hamuru tezgaha alalım. Yağladığımız tezgaha ellerimizle baskı uygulayarak açmaya çalışalım. Hamur zaten yeterince dinlendiği için rahat ve kolay bir şekilde açılıyor. Bizi yormayacaktır. Özellikle kenar kısımlarına baskı uygulayarak açalım ki kenarları kalın kalmasın. Açıldıkça zaten ortası kendiliğinden inceliyor. Yufkayı açarken yırtılmalar olabilir arkadaşlar. Önemli değil. Siz açmaya devam edin. Olabildiğince, elinizden geldiğince ince açmaya çalışın. Yeterince incelttim ben şu an yufkamı. İç harcı için köy peyniri ve kaşar peyniri karışık kullandım ben. Şöyle hemen ortasına serpelim. İç harcından bolca kullanalım ki böreklerimiz daha da lezzetli olsun. Kenar kısmından tutup ortaya doğru katlayalım. Aynı şekli öbür kenarda da yapalım. Bu şekilde katlayarak elimizle bastıralım.
Bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir yöntem. Evet, birinci bezemiz tamam. İkinci bezemize geçiyoruz. Kalan bütün bezelerimizi bu yöntemle açalım arkadaşlar. Böreklerimin tamamını hazırladım arkadaşlar. Tek tek açarak şöyle fırın tepsime dizdim. Elimle bastırarak şekillerini düzeltiyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra hemen fırına göndereceğim ben. Fırınım şu anda ısınıyor benim. 180 derecede fanlı ayarda böreklerimi pişireceğim. Yumurta sarısını da böreklerimizin her yerine bu şekilde sürdüm arkadaşlar. Yumurta sarısının üzerine ben bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Evet. Çörek otu serpiştiriyorum bu sefer ben böreklerimi. Sadece çörek otu. Çörek otu da serpiştireyim. Hemen fırına göndereceğim. Böreklerim çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Toplamda 35 dakikada 180 derecede pişirdim ben. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.